Çok sessiz olmalıyız. Görev başlasın o zaman.
En önemlisi Osman'ın uyanmaması.
İşte o zaman kıyamet kopar bu evde. Babam nerede kaldı?
Umarım gelebilir. Yoksa bütün plan suya düşer.
Mutlaka gelir.
Geldim, geldim.
Ay, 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 ay ne oluyor? Ne oluyor? Ay.
Sessiz ol, sessiz.
Aa, uzaylı da burada, uzaylı da burada. Herkes burada, ne yapıyorsunuz
Tamam Osman'cığım bak lütfen sakin ol olur mu?
Ay,
Lütfen benim ada korkma. Lütfen sakin ol, lütfen.
Gelme! Ay, ay, uzaylı! Uzaylı!
Ya annem uyanacak.
Uzaylı! Ay!
Bilmiyorum ama annem uyanacak.
Ne yapıyorsunuz siz? Kimsiniz? Şermin, Şermin! Uzaylı! Ay, ne yapıyorsun uzaylı? Uzaylı yapma! Bana yapma! Yapma onu bana! Ay, ay!
Aydemeciğim ne yaptın?
Merak etmeyin. Çok seveceği hayvanlar alemine yolladım şimdilik. Orada güzel arkadaşlar edinecektir.
Bir daha gelmeyecek değil mi?
Yarın mutlaka geri dönmüş olur.
İyi, iyi hadi hadi. Hadi işimize bakalım hadi yürü. Ha, ne oldu? Yürü yürü.